Normal kameraya gitti. <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeyma. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TikTok'tan gelen soru cevap iki yapacağız. Bu sırada YouTube'dan da yapacağım. Evet. Ee, ve e, hacı e, YouTube'da e, on dokuz abone olmuşuz. Hepinize e, teke, e, teker teker teşekkür ediyorum. E, yani beni kırmadığınız için de. Yani yirmi abone olacağız yakında eğer bir kişi daha takip ederse. E, ve diyeceksiniz <laughs> ama teşekkür ederim yani. O zaman TikTok açalım, bir dakika susalım. Ben ağzıma dikerim hacı. Ah. Lan hasta oldum zaten, soğuk su içiyorum. Neyse. TikTok'ta da güzel e, şey olmuşuz. O zaman TikTok açalım.
Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüm, hep seni düşündüğümden diyorlar.
Tamam tamam. Hacı bak seksen bir e, mesaj gelmiş zaten şeyde. Şimdi açacağım. Böyle bir sürü takip var. Dolu dolu. Hangisini seçersiniz? Oha lan. seksen iki nokta altı K takip olmuşuz. Teşekkürler. YouTube'da niye olmuyoruz? Yüzüme de döktüm. Evet hacı. Evet, birinci sorumuzu bulduk. Birinci soruda diyor ki e, lütfen mahalleyi gösterir misin demişsin. Mahalleyi şu an e, ışıklar yok. Göstersem mi bilmeyeceğim. Gel hadi göstersin. Hadi aç. Karanlık açı şu an ama. Küfürler. Bak şuradaki lamba bak bak bak. Azrail gibi hala. Tek şuranın ışığı yanıyor. Bir de şu ileride yanıyor. Ama şurada da bak lamba var. Ama onun ışığı yanmıyor. Bizim mahalle böyle. Evet. Bizim mahalle böyle. Bu sırada e, neden böyle giyindim? Öylesine giyindim, üşüyorum.
Sonra benim suyum olduğu için başka kimse içmiyor. Ondan ağzıma tükürür. Bir tane daha bulmaca. E, dondurmacı ikiyi çekecek misin demişsin. E, dondurmacı ikiyi çekecek miyim? Ya abi ben e, birinden de anladığınız gibi zaten e, sevmedim oyunu. Çok şeydi. Yani kötü bir oyun yani. Benim, benim tarzıma gidecek bir oyun değil. Sıkıcı, sarmıyor. E, başlıkta da yazmıştım zaten. Yani sarmıyor hacı. Sevmediğim için maalesef e, aslında dört tane oyunu var dondurmacının. Ama dördünü de maalesef çekemeyeceğim. Bir tanesini sizin için çektim. O da çok istendi. Bayağı bir otuz otuz beş kişi istendi yani. kırk beş olmuş hatta <laughs> şu anda. Ee, bir tane daha buldum. Ee, birisi demiş ki hangi takımı tutuyorsun? Sonsuza kadar değil, mezara kadar benim yapım vardı. Instagram'ı bilirsiniz. Tabii ki de Galatasaray. Abi sonuna kadar Galatasaraylıyım. Ölene kadar bak. Ee, her şey sonuna kadar Galatasaraylıyım. Olmayana da deş. Tamam tamam. Senin sen. Evet, bir tane daha alalım. Ee, büyüyünce hangi mesleği seçeceksin? Ee, inşallah Allah izin verirse, yani inşallah başarabilirsem. Abi bir cerrah olmayı düşünüyorum ya. Ameliyat doktoru olmayı düşünüyorum çünkü bu benim e, küçüklükten beridir haya- hayalim ve e, yani inşallah olurum Allah izin verirse. Zaten doktorluk, doktor olmak da çok zor. O yüzden inşallah Allah izin verirse doktor olmayı düşüneceğim. Düşünüyorum. Nerede buldum hacı? Dur biraz yaklaşayım. Heh. Dur heh. Heh. Evet. Demişsin ki. Nereye gitti lan? Hacı? Doğru. Ya satırım böyle şeyin içine ha. Niye? Sonunda <laughs> Siliniye siliniye kendine getirdim bu güzelim tabletimi. Evet demişsin ki büyüyünce evlenmeyi düşünüyor musun demişsin. Büyüyünce evlenmeyi kesinlikle hayır. Düşünmüyorum. Yani ne evleneceğim ya? Çocuk çolukla mı uğraşacağım? Evlenip de ne bok yapacağım? O, okurum güzelce, paramı alırım. İstediğim her şeyi yaparım. Ne koca parası yiyeyim. Güzelce e, anne, anneme babama bakarım. Şey olunca yani büyüyünce. Niye yani şey yapar? Niye kocaya kaçayım?
Abi kesinlikle düşünmüyorum ya. Bana evlilik demeyin ya. Zaten sinirliyim. Yanımızda düğün salonu var. Zaten her gün düğün oluyor. Sinirliyim. Evlenmeyi düşünmüyorum yani. Düşünmüyorum hacı. Niye yani evlenecek de elin adamının ayağını mı yıkayacağım? Kayınvalideyle mi oynayacağım? Görümceyle mi uğraşacağım? Eltiyle mi uğraşacağım? Ne bakayım ben? Okurum ya. Daha iyi da ama bir tane daha sorulmuş. Ee, hani at videosu attım ve e, at kendi atı sürmeyi biliyor musun demişsin. Çünkü yanında oğlan tutuyor demişsin. E, hacı ben at sürmeyi ha, çok iyi biliyorum. Hatta bindiğim kızdı benim ama e, ben erkeği de sürebilirim. Erkek de seviyorum yani. Erkek... <laughs> Oğlum anlatamadım ki. Yani erkek atı da kullanmayı biliyorum yani. Yani atı kendim de kullanabilirim. Oranın şeyi o at belki kaçar diye. Kaçarsa zaten şey e, tam şey bilmiyorum ama atı çok iyi kullanabilirim yani. Çok atı iyi kullanıyorum çünkü at ustasıyım. Neyse. Sen demişsin ki e, en sevdiğin hayvanlar. En çok sevdiğim hayvanlardan üç tane var ayrıca. Birisi kedi, en çok sevdiğim var. İkincisi de köpek, üçüncüsü de at. Niye? Çünkü kediler böyle çok minnoş, çok akıllı, tatlılar yani. Köpek, köpeğe gelirse köpek de çok tatlı ama uyanık, böyle hırsıza karşı şeyi falan. Sevimli. Ata gelirsek böyle çok asil. Kendi Luna Park'ınla ilgili video gelecek mi demişsin? Hacı bak. Aslında var ya çektiydim. Bir kere çok eskiden gitti, eski değil de gittiydim. Çekiyorum tam sinema için, hani böyle kapalı sinema var ya bizim orada. Belki e, Köçeren'de biliyorsunuzdur belki gelmişsinizdir. Neyse. Abi sinemada pat diye telefon gitti yani, şey oldu yani. Kayıt bitti kendi kendine. Daha bir şey yapmadık, niye sekiz dakika oluyor? Pat diye gitti. Ama bu sefer çekeceğim. Bu sefer çekeceğim. Arkadaşlarınla maç falan yapıyor musun? Bir telefon şeyin görüşme oldu. Tamam, hallettik. Ee, evet. Neredeydik? Sonra. Evet. Buldum soruyu. Ee, ne, neredeydik? Şeydeydik değil mi? Aynen. Futboldaydık değil mi? Arkadaşlarınla futbol oynar mısın? E işte ara sıra da futbol falan oynuyoruz. Çok iyi futbolcuyum. Mustella gibi. Mustella mıydı lan? Aynen. Çok iyi kaleciyimdir. Yani çok iyi kaleciyim. Bunu söyleyeyim. Voleybol gibi şeylerde çok iyiyimdir.
Okullar açılıyor. Okul alışveriş videosu çekecek misin demişsin. E, bak bu iyi fikirmiş. Bu aklımda yoktu. Evet çekeceğim. Bak bu fikir aklımda yoktu. Aynen. E, çekeceğim. Onun alışverişini de çekeceğim. Kesinlikle. Diğer soru. Evet bir tane daha. Abone kutlaması yapacak mısın? Yani kaç kaç abone olunca kutlama yapacaksın demek istemiş galiba. Hayır ben ee, kaç kırk abone olunca kutlama yapacağım, böyle pasta filan. Gayet güzel bir kutlama olacak. Eee ben kırk abone de yapacağım işte. Hangi okula gidiyorsun demişsin. Gazi Osman Paşa Ortaokulu'na gidiyorum. E, ve şey e, şey diyecek, okul videosu da gelecek. Be, okuldan çıkış videosu gelecek. Söylemişimdir zaten videomda. Futbol oyunları oynar mısın demişsin. Okudum. Şimdi okudum. Futbol oyunları oynar mıyım? Yani hem gerçek hayatta da oynarım. Hem de e, no, e, telefonda da oynarım. Şimdi üstüne düştü. Kafalar falan. Yani oynarım, evet oynarım. Severim bak, futbolu severim. Abi yani kızlar e, futbol sevmiyor diye bir şey yok yani. Dolu. Dolu hacı. Televizyonlarda izlemişsinizdir zaten çoğunuz. Dolu, ben e, şahsen futbol hastasıyımdır. Bayılırım abi. Hemen altında da bir tane soru var, bekleyin. Hı. Silahlı o silahlı o <laughs> ne oldu tamam mı? Silahlı oyunlar oynar mısın demiş. E, silahlı oyunlar oynarım. Silahlı oyunlar oynarım. Evet oynarım. Gayet iyi oynarım. E, bu sırada hani e, onu izlemem de şey izlerim. Korku videosu geliyor. Bir günlük video atar mısın demişsin. Yani yani şey demiş. Yani bir gün içinde ne yapıyorum onun videosunu atar mısın demişsin. Tabii atarım yani, müsait olduğum bir zaman atarım. P U B G'de e, U C almayı nasıl, e, ne zaman alacaksın? Yani ne zaman düşünüyorsun demiş. E, P U B G'de U C alma e, bilmiyorum da yani.
Allah izin verirse ne zaman olursa artık o zaman alırım. Ee, e, kendi sorusunu bir tane daha cevaplamış. Ve ne alacaksın U C'ye aldığında ilk? Ee, ilk U C'ye aldığımda ne e, yapacağım? Hacı. İlk U C aldığımda Sera karakteri biliyorsunuzdur zaten P U B G oynayanların. P U B G oynayanlar bilir. Sera karakteri alacağım. Ee, hani böyle buz diyarı var ya, onu alacağım. Böyle efektliğini falan alacağım. Alınabiliyorsa. Kıyafetler falan alacağım işte. Allah izin verirse. <laughs> Böyle videolarda çok masumum. Oyun videolarına yardırıyorum abi. Bir tane de. Yani ne videosu gelecek? Yani gene oyun videosu gelebilir. Ha, biz yarın e, gratis'e gideceğiz. Makyaj alışverişi yapacağız. Az yani az. Az yapacağız. Eee şey. Hani gratis işte. Onun videosunu da çekebilirim. Belki. Korku oyunu e, Slender'la böyle annesi ve çocuğu, kocası, Slenderman, babası, kocası diye gidiyor galiba. Babası filan var. Kocası filan var. E, galiba sen e, şey diyorsun, görmüştüm. Yani annesi var, babası var. Yok. Çocuk yok, şeyde yok. Aynen aynen. Annesi Slenderman'ın, babası Slenderman, Slenderman ve çocuğu var, dördü. Üçlü tane de var böyle Slenderman ve e, annesi ve çocuğu var. Onu diyorsun galiba. E, onun gibi tarz videolar atar mısın? Bir de Slenderman X var. Onu da oynayacağım. E, o işte asıl gerçek kocası o yani Slenderman'ın. Vampir olan var ya böyle. Yaşlı bir şey. Onun tipsizini mi buldun Slenderman? Tipsizini mi buldun? Yani Slenderman baban olmasa o daha yakışıklı diyeceğim de. Baban işte. Yapacak bir şey yok. Ee, hikayesini biliyorsunuz. Böyle elinden tutmuştu, fotoğrafı falan var. Neyse. Granny'nin hikayesini biliyorsan anlatır mısın? Çok merak ediyorum. Herkesi aradım aradım. Yalan mı gerçek mi bilgi bilemiyorum demişsin. Nasıl yani? Ee, ben de bir kere izlemiştim. Belki izleyebilirsin. Bu gerçek mi kanalından. İzleyebilirsin Granny'nin hayatı yazıp. Ben oradan izledim ama gerçekçi, bayağı gerçekçi anlatıyor. Çünkü gerçek. Tamam, ben e, genel anlatayım. <coughs> Şimdi Granny, Granny'nin bir torunu var herhalde. Torun muydu neydi? Hatırlay hatırlayabildiğim kadar anlatıyorum. Torunu var. Slendrina değil mi lan torunu?
Neyse. Ee, bir torunu var. Torunu Granny kafayı yiyor böyle. Ondan sonra ondan sonra hacı Slender'ın Slender'ın dedim. Granny kafayı yiyor. Böyle e, torunu da Granny'de kalıyor. Granny ona e, kaçması için beş gün veriyor. Ve e, çocuk da torunu da e, yani onu çok e, ninesini çok sevdiği için kaçmak istemiyor. beş gün bitiyor. beş kere sopayla kafasına indiriyor oyundan da bildiğiniz gibi. <laughs> Korkmaya başladım. beş kere kafasına indiriyor. E, en sonunda çocuk e, sarılmak falan istiyor ve Granny e, kafasına pompalıyla piu diye sıkıyor, çocuğu öldürüyor. Yani küçükken Granny'nin evine şeyler basmış. Annesi babasını öldürmüş filan. Anlatırım. Bir gün müsait olurum, bir gün anlatırım. Ben tatil videoları gelecek mi demişsin? Tatil videoları e, tatil videoları hacı e, eğer okullar eğer okullar açılmazsa evet gelecek yani otele gideceğiz. beş yıldız. Tamam. Sıcak hacı. beş yıldızlı gideceğiz. Allah izin verirse. Ne kadar masum değil mi? Tamam. Neyse, gerçekten Allah izin verirse gideceğiz. Onun videosu gelir, çok güzel gelir. Dur la dur. Sutum'la Gois'te üç kere e, birinci olmuşsun ve e, o ikisinin videosunu niye atmamışsın demişsin. Neden? Çünkü bekle. Hacı. Yani birinci olduğumu ben ara sıra da giriyorum video çekmeyerek. Ben girdiğim zaman böyle giriyorum işte. Ara sıra kendi kendime de oynuyorum video çekmeyerek. Ve e, kazanacağımı bilmiyorum işte. Kazanıyorum. E, çeksem bile, bak çeksem bile ben birinci olana kadar benim anam ağlıyor. Yani çok zor birinci olunuyor. Yani şans gelirse eğer. Şurada saat var ya. Bekle, TikTok'tan bir çıkayım. Hı. Ben kaldır. TikTok'tan çıktım, bak saate bak. Saate bak hacı. Saate bak hacı. Şurada bak. Bak şurada. Saat ikiye bir geçiyor. Tamam, şimdi TikTok'a girelim. Bu sırada e, dini milyoner oynayacağım.
iki milyon olmak da girdim tekrardan. Lan. Benim çatır çatır saat ikiye kırk üç geçiyor dedim ben. Neyse bakayım. Bilgisayar almayı düşünüyor musun demişsin. Evet düşünüyorum. Allah izin verirse yakın bir zamanda alacağız inşallah. Suda sene var. Koca bir sene. Şaka şaka sene yok. Yani yakında inşallah. Ev vlogu çekecek misin? Ev vlogu belki çekemeyebilirim çünkü ben bu E abi e, ev vlogu gelmez. Yani ev vlogunun geleceğini düşünmüyorum hacı. Evet bir de şey demişsiniz biriniz. Güzel ona bakamıyorum. E, P U B G'de veya da böyle e, Tutumlu Gois'te veya da Brawl Stars gibi oyun, oyunlar gibi e, arkadaşlarınla oynamayı düşünüyor musun demişsin. Evet benim arkadaşlarım dolu. Benim arkadaşlarım dolu. Bir kişiye kalmadım ben. Anlıyor beni. Hacı benim bir arkadaşım var, tamam mı? Tam ötesi. Adı da A'yla başlıyor. Tam çıktı. Ee, şey o abonelikten çıktı ama o sinsi var ya, o sinsi benim kesin hesap, YouTube hesabımın şeyini yazıyor. Ee, aboneden çıksa bile benim şeyimi izliyordu. İzliyorsun değil mi? Bana bak. O engeli senin sokarım. Anladın? Götünü yaparım o engeli senin. Sadece senin benim sen yoksun benim arkadaşım sadece, duydun? Hadi bakayım üç yüz tane arkadaşım var, kudur. üç yüz değil tamam, üç dört beş tane var da. Ben tek arkadaşım değil. Siz anlamazsınız. Bir tane düşman beş yaşındaki velet sanki. Siktir et aman Allah'ım namussuz mal. Salak. Salak mıdır gerizekalı mıdır zaten. Özürlü beyin. Siktirin şimdi siz onu da. Sinirlendim yine. Evet gelecek. Hatta Tutumlu Gois gelecek ilk önce arkadaşımla. Kumsal diye bir arkadaşımla oynayacağım. Ee, sizlerle de oynayabilirim. otuz, otuz iki kişilik yer var yani tam. Of. Allah otuz mu otuz iki mi bilmiyorum ama sizlerle de oynuyorum. Kumsal, kumsal arkadaşım var benim bir tane. En sevdiğim de olabilir. Yok lan hepsini seviyorum da. Ee, şimdi ee, şey ne diyorduk? Ee, Tutumlu Gois'te onu çekeceğim. Hatta nasip olursa e, arkadaşlarımla gol videosu da gelebilir. Sinirlendim.
Gece üç videolara gelecek mi? Gelmez mi? Gelecek tabi. Mesela gece korku videoları çekeriz. Korku, korku oyun videoları çekeriz. Hatta böyle e, mesela sirke içecek böyle korkmayarak veya da böyle küfür etmemek bir saniye bile falan. Öyle videolar gelecek. Gelecek. Araba videoları da gelir, silah oyunları da gelir. Hepsi gelecek. Hepsi, hepsi. Oynamadığım tüm oyunlar gelecek. Of, yarım saattir arıyorum, bulamadım bak daha. Bulayım. Tamam tamam. Niye öyle şey? Buldum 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 bu sefer buldum bu sefer buldum bu sefer. Bu sefer buldum, bu sefer bulacağım, bu sefer bulacağım. Bulamadım. Bulamadım, bulamadım. Sen buldum şimdi. Ee, böyle dövüş şeylerine falan gidiyor musun? Evet. Kickbox'a gideceğim, adamlar bir tane var ya. Kickbox videosu da gelecek hatta. Çok sıcak vallahi, çok sıcak. Daraldım ha. Gelecek. Bir tane daha. Köyüm var mı? Ee, köy videosu gelir mi? Hacı köyüm var. Köyüm var da. Ee, şimdi ben köy e, şey Hacı salonda tekim. Şey yok. Ee, nasıl desem? Evet. Yani evet diyorum yani. Ee, köy köyü çok sevmem ama ben. Köyü çok sevmiyorum abi ben. Ee, sebebi de şu. Yani tüm cinli vakalar falan orada yaşanıyor o yüzden. Şeytan kulağına vuruşu Allah kimseye göstermesin ha. Şeyleri, olaylara. En korktuklarımda o demişim. Biz tek Allah'tan korkarız. Bunu da benim bu lafım, bu laf benim gacı. Ben bu lafı çok kullanırım. Gondol'da kullandım, Adrenalin'de hep her şeyde bu kelimeyi kullanırım. Gondol'da var ya, ben bir tek Allah'tan korkarım diye bağırıyorum. Gondol'u biliyorsunuz, Luna Park'ta.
Neyse arkadaşlar, ee, herhalde başka şey kalmadı. Aynen başka e, tam sorular değil, aynı sorular. E, bunun üçüne gelmesini istiyorsanız beğenin. Sonra Stumble Guys videosu gelecek birazdan da. Belki kafa topu da gelebilir. Kafa topu, kafa topu. Tamam tamam. Baksana salonda teklifi içeri göstereyim. Salonda çekeyim bak. E, ev blokunun yarısını gösterdim. Burası bizim salon. Ee, dağınıklığa gelirsek dağınıklık benim acı. Bu sırada çıktım. Of benim ağrım. Oh, acı. Neyse e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Üçü de gelsin mi lan? Hadi bay bay.